Evet, selamünaleyküm. Şanlı Emlak'a hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Ortaoba Köyü'nde iki bin iki yüz yirmi üç metrekare tarlamızı tanıtacağız. Tarlamızın şu kısmında su mevcut. Bu suyu e, köye doğru vermişler. Tam net olarak bilmiyorum. Şöyle göstereyim. İki tane boruyla aşağı doğru su iniyor. Yerimiz burası. Tabii bu gösterdiğim kısım da dahil. Yani sınır bu kısım. Tarlamızın sınırı. Suyun olduğu kısım. Köyümüz Gönen'e on sekiz kilometre mesafede. Köyün hakim noktasında. Şöyle köyümüzü göstereyim. Manzarası, havası, doğası çok güzel. Tertemiz hava mev- mevcut. Evet. Şöyle iniyorum. Tarlamız hafif eğimli, yüzde beş on arasında. Şöyle sizlere göstereyim. Şu kısım suyun olduğu yer. Burası hafif eğimli. Burası düz. Aşağıya doğru da yüzde beş on arası bir eğim mevcut. Resmi yolu var. Hemen şu çalılık kısım. Yani sınır. Aşağısı yol. Şu an tarlamızda yürüyoruz. Evet. Zaten şöyle yukarısı ee, bir tarla mevcut yukarıda. Bu kısım sınır hemen hemen. Evet, buradan köye su iniyor bildiğim kadarıyla. Evet. Bu kısım düz. Şu kısım eğimli. Bu kısım eğimli. Sağ taraf hafif. Sol tarafta düz. Evet.
Tam düz olan kısım köye hakim nokta. Şöyle yukarı çıkayım. Gördüğünüz gibi köy tam karşınızda. Buraya güzel bir bungalov, konteyner koyarsanız harika konumda bir yeriniz olur. Bu kısım düz. Gördüğünüz gibi. Girişimiz de burası. Buradan resmi yola çıkıyoruz. Evet. Yola çıkan kısma böyle kapatmışlar. Evet. Resmi yolumuz burası. Köye doğru iniyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle göstereyim. Köy manzaralı bir yer. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu kısımda da bir çeşme mevcut. Suyu akıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Damla damla çok az akıyor. Burası resmi kadastral yol. Bu kısımda bizim yerimizin girişi. Gördüğünüz gibi bu kısım.